Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere Immergas Eolo Star Kombi 27 arıza kodundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle kombi ekranına herhangi bir arıza kodu gelmiş ise kombinizi resetlemeniz gerekir. Reset işlemini resimde görünen kombi paneli üzerindeki reset yazan tuşa bir defa basıp bırakarak gerçekleştirebilirsiniz. Bu arıza kombinin devir daimi yeterli şekilde yapamadığını belirtir. Bu arıza durumunda önce kombi altındaki kalorifer vanalarını kontrol etmelisiniz. Vanalar boruyla paralel bir şekilde açık konumda olmalılar. Aynı şekilde petek vanaları da açık konumda olmalıdır. En az 3 petek açık şekilde kullanmalısınız. Petek vanalarını sol tarafa çevirerek açık konuma getirebilirsiniz. Vanalar açık ise kombi içerisinde bakacağınız ilk parça sirkülasyon pompasıdır. Pompa sıkışmış ise sökülüp gevşetilmesi gerekir. Yapılan işlemden sonra arıza halen devam ediyor ise pompanın değişmesi gerekir. Sirkülasyon pompasında problem yok ise bakacağınız bir diğer parça ise ana eşanjördür. Tıkanma kireçlenmeden dolayı kombi 27 hatasını atabilir. Bu durumda eşanjörün temizlenmesi gerekir. Son ihtimal kombinin elektronik kartına bakılması gerekir. Kartın tamiri veya değişimi gerekebilir. Tamir için iletişime geçebilirsiniz. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek için abone olursanız sevinirim.